Evet arkadaşlar. Deniz anası bulduk. Orada bir sürü var ama olsun.
Bu en büyüğü değil mi?
Hı hı.
İsimleri de var demiştin sen.
Dombili bunun adı. Bu şu an ters duruyor.
Yerine mi koysak acaba?
Hadi koyalım.
Sen tek tek isimlerini söyle. Video yakınlaştırdım onlara.
Arkadaşlar ama bir şuradaki parçalanmışları saymayalım. Şu küçük olanın adı Bebiş. Dur hatta gelip getireyim ben. Bunun adı Bebiş. Küçük diye Bebiş koyduk.
Çok iyi zoomladım ona ben.
<laughs> Baba kameradan gözükebiliyor değil mi?
Evet.
Şeffaf ya.
Evet, birazdan izleriz. Deniz analarını beğeniyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Hayır.
Var mı diğerlerinin adı? Bebiş ve Dombili dışında? Yok herhalde.
Vardı da diğerleri birazcık pıslamış.
O zaman deniz analarını sevenler like atsın.
<laughs>
Görüşmek üzere.